Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bu sefer Nisa'nın yani Ella'nın videosuna ben başladım. Çünkü arkadaşlar tatil vlog 2 çekiyoruz bugün. Ve Nisa bugün kahvaltı hazırlıyor. Şimdi ona baskın yapacağız. Bu arada kusura bakmayın birazcık sabah halindeyim, pijamalar falan. Neyse hazırsanız şimdi Nisa'nın yanına gidiyoruz. Bakalım neler hazırlamış. Nisa baskın!
Yeah, ne baskını?
Kahvaltı baskını. O arkadaşlar Nisa masamızı ne kadar güzel yapmış.
Evet, yumurta da kızartacağım yani pişireceğim.
Aynen yumurta yapacaksın. Bir de galiba kendi mısır gevreği yapacaksın.
Evet, sen mısır gevreği sevmiyorsun ya, fıstık ezmesi varmış. Fıstık ezmesi koydum içine.
Ha, tamam ben zaten fıstık ezmesi çok severim. Evet arkadaşlar biz şimdi kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra görüşürüz. Nisa Hanım ne yapıyorsunuz?
Buraları topluyorum tabii evde uyuşuk bir kankan olunca.
<laughs> Arkadaşlar duydunuz mu bana ne dediğini?
Uyuşuk dedim, ne yapayım?
Neyse arkadaşlar o zaman biz hazırlanalım ve gelelim. <laughs>
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi Hus diye bir mağazaya geldik.
Ev eşyaları satıyor yani.
Ama burası böyle kışlık tatilimizin biraz dışında bir yer. Öyle diyelim.
Aynen. Şimdi buradan ben birkaç yastığa bakacağım. Çok güzel yastıklar gözüküyor.
Of, dursana bir ya. Dur şurada.
Evet. Mis.
Yeniliyor mu?
<laughs>
Topmuş. Neyse geri koyalım zaten birazdan.
Evet arkadaşlar. Bu arada kombinlerimizi beğendiniz mi?
En çok kimin kombinizi beğendiniz yorumlara yazın. Aa, şu neymiş?
Şimdi ben yastıklara bakmak istiyorum biraz. Ben birazcık sadeliği sevdiğim için şöyle aslında
Yalnız bir şey değil mi? Bunlar yastık değil de minder gibi daha çok.
aynen şu elime çok yakışır diye düşündüm şu.
Alıyorsan al yani.
Süpersin. <laughs> Bence tersi bir insanım yok ya. Ben bunu alacağım.
Ben de küçük bir kutu alacağım evim için.
Şunu.
İyi olacaktır arkadaşlar.
Ha, tamam. Seç o zaman buradan.
Şu uçları veya kapanmayı beğenmedim. Beğenmedim. Yalnız bu arada ne parfüm yaptım sonra toplayacağım yani. Şu baykuşlu kutu tatlıymış, bunu alacağım.
Aynen bunları paketleyelim de. Şurada paketleniyor arkadaşlar. Bu arada da alacağımız bir şeyler olur herhalde.
Merhaba Hus. Merhaba.
Bak biz neler aldık.
Bu Hus.
<laughs> Peki yerine Tamam şimdi bunları aldık arkadaşlar. Bunları sonra aslında şöyle bir şeye koysak iyi olmaz mı?
Nasıl bir şey?
Şöyle bir pakete.
Ay şu tablo çok tatlı değil mi?
Alacak mısın?
Alacağım.
Tamam o zaman.
Çok tatlıymış.
Bekliyorum.
Bunlar burada kalsınlar o zaman. Biz alınca şey yaparız.
Aynen. Bunlara da bir bakalım istersen.
Ay baksana şu yıldızı da çok tatlıymış ama almayacağım diğeri.
Aynen. Aynen. Şöyle buradan şöyle güzel. Aa bak bu kasa çok güzel. Bir tane de adayı alayım.
Tamam.
Hangisini alsam adayı? <laughs>
O da pembeyi sever. Bence şu alttakini al.
Aynen.
Mor gibi olanı.
Tamam ben bunları da aldım. Başka da bir şey almayacağım.
İkisini aynı anda paketleseydin ya şöyle bir dakika.
Nasıl da bir açayım bunları.
Bir dakika.
Paketini açarken.
Ha dur dur sakın koymam. Yanlış koydum pardon. Sorry.
Ha tamam. Anladım.
Böyle paketleyelim daha iyi olur.
Aynen, başka bir şey almayalım ya. Sen de bak istersen.
Ama baksana şurada foto yeri var.
Aa, çekilelim mi?
Çekilelim.
Tamam, şöyle eşyalarını şöyle şuraya koyalım. Sen de kameranı bir dakikanı şöyle şuraya koy.
Zaten kamera işi yapınca olur herhalde.
Aynen.
Aa, burada çekme tuşu varmış. Huz'u çağırayım dur.
Tamam.
Huz. Efendim. Ya bize şu fotoğraf yerine dokunur musun? Kanka olur mu?
Neyse üstüm, teşekkür ederiz. Biz artık yapacağız.
Aynen biz yapacağız. Görüşürüz, gidebilirsin. Zaten onlar saniyeliydi. Ha, tamam o zaman.
Ha, tamam o zaman. Şöyle biz buraya girelim.
Hı.
Hadi.
Ama dur dur. Arka planı değiştirelim.
Şu beyaz güzel değil miydi?
Kışlık bir şey yok mu?
Hı. Bence bu beyaz güzel. Hadi. 3.
Bence de ama sanki duvarda çıkıyor gibi.
Basacağım ben şimdi. Bir basayım ilk önce. Tamam. Ya senin gözükmemişsin.
Yalnız gözükmemişi.
Tamamdır, bunu böyle atalım. Bir tane daha çekelim.
Yan yana çekilelim.
Aynen hadi.
Tamam.
Ama da senin gözün gözüküyor. 3, 2, 1. Bu güzel olmuş bence.
Ben yine gözükmemişim ama.
Ama yarım göz. <laughs>
Ama bana ne <laughs> ya, ben saymıyorum.
Of ya. O zaman sen şöyle şuraya geç, ben de buraya geçeyim artık.
Şöyle dip dibe gelelim. Bekle fotoğraf.
Dip dibe gelince de ikimizin yüzleri gözükmüyor.
Şöyle.
Hadi.
Bu çok gıcık bir şey.
3, 2.
Fotoğraf çekilelim mi?
Tamam ya, bence de. İlk önce ben çekileyim.
Arkadaşlar biz bu olayı çok uzattık.
Hadi bas.
Basıyorum. Bastım.
Bence güzel.
Ben arka plan efektimi değiştireceğim.
Tamam.
Şunu almayacağım. Şunu alacağım.
Tamam hadi 3, 2, 1.
Amy.
Aa, çok güzel çıktı. Neyse bunları da böyle buraya koyalım.
Evet. Bu da arkadaşlar söyler misiniz yorumlara? Benim saçım çocuksu mu?
Bence birazcık çocuk. Neyse arkadaşlar, ondan öbür mağazamıza gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi burada elma adam diye bir şey var. Onların mağazası mıymış neymiş?
Çok değişik bir şey.
Aynen oraya geldik. Kim olduğunu bile bilmiyoruz ama geldik yani.
Evet bu arada Irmak'ın telefonu yani bozuktu. Bozuldu.
Aynen.
Öyle diyeyim, yeni telefon almaya geldik.
Telefon alacağız. Bir de ben bilgisayar veya tablet almayı da düşünüyordum.
Benim bilgisayarım da var, telefonum da var.
Hı, tamam o zaman.
<gasps> Telefon demişken.
Ne oldu?
Telefonumu evde unuttum yani kiraladığımız evde.
Ama tamam o zaman buradan yeni telefon al, param varsa yanında.
Yok canım, kiraladığımız evde unuttum.
Ha. Sen bir şey alacak mısın?
Evde unutsam da zaten hayatta almam. Şöyle bakayım, bilgisayarım var ama belki şu kulaklığı alabilirim. Baksana çok tatlı.
Hı, evet güzelmiş.
Ama menajerimi ara gibi.
Şimdi arkadaşlar ben şuradan bir bilgisayar almayı düşünüyorum. Bundan alacağım.
Kanka bence sade alma ya.
Aslında ben bir telefon alsam yeter ya bana. Ama kendime çanta da almak istiyorum bugün. Çanta da alacağım. Çünkü cüzdanım, telefonum falan yetmiyor. Bakar mısınız bu telefon ne kadar acaba?
1500 dolar.
Türk lirası yok mu burada?
Ay pardon, ben sürekli dolar diyorum, alışmışım.
Ay yok, sorun değil.
1500 lira.
Ya, tamam. Kredi kartından çekebilir miyiz? Ama ucuzmuş birazcık ama.
Tabii ki. Bizim mağazamız birazcık ucuzdur hanımefendi.
Ha, tamam ama sıkıntı olmaz değil mi yani ucuz falan aldım diye?
Yok yok, sıkıntı olmaz.
Umarım.
Kanka bu ne?
Ne oldu? Kanka bir şeyleri karıştırma.
Ya kanka ben bunu alacağım.
Niye? Bu da kapanıyor zaten, bilmediğimiz yerlere girdik.
Kanka baksana bu şey.
Ne?
Hani var ya bir şeyler izliyoruz falan. Alalım mı? İkimiz de olalım.
Kanka. Tamam al.
Bırak almıyorum. Sen bana çok bağırdın.
Tamam arkadaşlar, öbürkü mekanda görüşürüz o zaman.
Evet arkadaşlar, ikinci kata geldik.
Evet.
Şu şeyde elime alayım ben. Ya da yerde mi kalsa ya, yoruldum.
Tamam tamam. Aynen bu da kalsın. Şimdi burada kıyafet mağazası var ama girecek misin?
Zaten erkek kıyafetleri var hep kanka, yok ya.
Tamam sen bilirsin.
Almaya.
Tamam o zaman arkadaşlar. Şimdi ben bir kuaföre gideceğim. Çünkü bende bir bornoz vardı, onu alacağım. Sen burada bekle beni hemen.
Tamam bekliyorum ben.
Bir tane mi alsam? Aynen ya, bir tane alayım. Ama poşet yok burada.
Lazım olur, iki tane al.
Tamam.
Paketleme yeri varsa oradan paketlersin kanka.
Yok, paketlemeyi var, buraya koyayım. Bu arada az önce bir elma maskesi takan adamlar gördüm.
Tamam.
Acaba kim bunlar?
Acaba belki koruma falandır galiba.
Siz kimsiniz? Çıkın buradan!
Aa niyeymiş o ya? Biz müşteriyiz.
Siz soğuktan gelmişsiniz.
Ne olmuş üstten geldiysek?
Onlar bizim düşmanlarımız çünkü.
Tamam biz de alışveriş yapıp çıkacağız.
Çıkın çıkın. Polis ararım yoksa.
Tamam bari şu bornozların parasını ödeyelim.
Tamam. Hadi ödeyin çabuk.
Beleşe sattılar demeyin arkamızdan.
Al hadi parayı ya. Allah'ım ya.
Allah'ım gıcıklar ya.
Hadi hemen gidelim. Hadi arkadaşlar, öbürkü mekanda görüşürüz.
Arkadaşlar Irmak Bey'de hastanedeyiz şu an. Doktor Bey. Arkadaşım bayıldı, artık ilgilenmeyecek misiniz? Bir dakika geliyorum.
Evet arkadaşlar, ben az önce bayıldım. Orada Nisa biraz video çekmiş. Hatta Nisa hala birazcık üzgün, yani o anları keşke kamera çekseydi. Ve hem çok kötü şeyler oldu. Hatta birazcık sesim falan da gitti, kusura bakmayın. O elma adamlardan koşarken yere düştüm arkadaşlar ve kafamı çarpıp bayıldım. <laughs> Arkadaşlar yalnız yüzü falan. İşte arkadaşlar orada bayıldım. Nisa bayağı bir üzüldü. Keşke o anı video çekseydi.
Hemen elma adamlara falan bağırmaya başladım hemen. Onlar da korkularından kaçtılar.
Aynen. Şimdi birazcık rahatlamak için jacuzziye girdik. Kızlar şöyle bir şey dediler. Biz bu gece burada kalacağız. Yarın sabah kızlarla başka bir tatile gideceğiz Rümeysa ve Nisa'yla.
Yine kış tatiline gideceğiz.
Aynen. Normalde biz yarın sabah gidiyorduk ama kızların geleceğini duyunca bir iki üç gün daha durmaya karar verdik. Öyle arkadaşlar. O zaman şimdilik görüşürüz. Yani tatil vlog. Kaçta?
3'te görüşürüz ama bence videoyu bitirmeyelim burada.
Tamam, olur.
Bir akşam yemeğinde ne yediğimizi de gösterelim.
Aynen, birazcık video da çekeriz.
Belki olur.
Şimdi biz üstümüzü değiştirelim.
Evet, o zaman akşam yemeğinde görüşürüz.
Aynen. Evet arkadaşlar, şimdi akşam yemeği yapacağız. Bunu da çekmek istedik. Şimdi <laughs> aynen.
Ağzımda şeker var bu arada. Çaktırmayın.
Şimdi şöyle güzel mumlar koyuyorum. Güzel bir yemeğimiz olsun <laughs> daha güzel. Çünkü bu aynen.
Sabahtan beri vardı ki onun.
Çünkü bu evde son akşam yemeğimiz.
Son değil. Ha, bu evde.
Hayır, başka bir eve geçeceğiz ya. Bence tavuk yapalım mı?
Olur.
Bir de şöyle havuç kessem.
Yok ya, havuç sevmiyorum ben. Sen kendine kes.
Tamam o zaman. Sen başka bir şey istiyor musun?
Yok canım, sağ ol.
Tamam o zaman arkadaşlar. Biz şimdi akşam yemeğimizi hazırlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi akşam yemeğimizi, aynen akşam yemeğimizi hazırladık.
Ben başladım yemeğe.
<gasps> Bak bunları unuttuk.
Bir şey olmaz.
Hemen doldurayım bari arkadaşlar. Merak etmeyin, hızlıca dolduracağım arkadaşlar. Neyse biz şimdi akşam yemeğimizi hazırladık. Bu arada bunlar arkadaşlar içki gibi şeyler değil yani.
Aynen, normal meyve suyu.
Aynen. Ben de yemeye başladım, Allah kahretsin. Hemen bari başlamadan göstereyim. Bu arada yanlış yerlere oturmuşuz. Nisa böyle küçük marul gibi bir şey almak istedi. Bir de tavuk. Benim de tavuk ve havuç.
Havuç.
O zaman şimdi akşam yemeğimizi yiyelim. Yarın sabah görüşürüz. Çünkü yarın sabah uçakla nereye gidiyoruz? Erzurum'a. Kızlarla tatile.
Aynen.
Onları da zaten çekeceğiz arkadaşlar. O zaman yarın sabah görüşürüz. Evet arkadaşlar.
Evet, şimdi uçağa geldik.
Şimdi uçağa geldik.
Evet arkadaşlar.
Kızlar az sonra göreceğiz büyük ihtimal onları. Onlar bizden erken gelmişler. Şimdi biz gördüğünüz gibi çantamda da var. Pasaportumuzu ve biletimizi falan gösterdik.
Aynen.
Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada biz bunların bütün işlemlerden geçtik.
İşte gidiyorum.
Kızlar! Sizi gördüm!
Nerede? Ne bağırıyorsun be çıplak sesli?
Ne bileyim ya.
Tatile hazır mısınız?
Ne bileyim öyle. Hazırız.
Hazırız.
Hazırım. Hadi o zaman hemen uçağa binelim geç kalmadan.
Aynen. Valla uçağı falan almazlar. Evde oturup çekirdek çitleriz ha.
Heh. Biz adayla şuraya bineceğiz. Evet.
Allah Allah, kimse yok uçakta.
Biz arkaya binelim ya. Evet, hiç kimse yok nedense.
Kanka ben arkaya binmek istemiyorum.
Tamam ben arkaya... Ay Gümüş ne yapıyor?
Ne yapıyorum?
<laughs> Biz arkaya bineceğiz. Yani ben arkaya bineceğim. Siz öne binin. Ben arkada yatacağım çünkü.
Ya kanka ikimiz şurada kalırdık ya. Aynen, kimse gelmemiş acaba biz mi erken geldik? Dur beyefendiye soralım.
Aynen.
Bakar mısınız? Buyurun. Uçakta bizden başka kimse yok mu? Evet, sadece 4 kişi kayıt yaptı. Bu havalarda genellikle kış tatiline gidiyorlar. Anladım da zaten yaz değil mi? Yaz tatiline gitmeleri lazım.
Aynen ya. Bu da salak bir şey çıktı.
Ne bağırıyorsun ya?
Neyse arkadaşlar.
Ayıp ayıp.
Ben buranın neşesiyim.
O zaman ben de şurada kalacağım. Şöyle ben de şuraya yatarım. Hem şurada konacak yer var.
Yalnız herkes valizini bence farklı yerlere koysun. Bakın burada bir sürü bölmeler var mesela.
Tamam o zaman ben şuraya koyacağım.
Dur bekle kanka. Herkese koyayım böyle yerlerine.
Ben oraya koymayacaktım ki. Başımdakine koyacaktım.
Tamam.
Allah Allah
Ay pardon.
Allah'ım sen sabır.
yanalım.
Bir dakika.
Burası şarkı yeri değil.
Ya bağırma.
Ne oluyor burada?
Arkadaşlar az önce çok bağırdım. Onun için özür dilerim. Çünkü uçakta kalkınca bayağı kötü hissediyorum.
<laughs> Şimdi ben size yemekler bir şeyler <laughs> götüreyim mi?
Tamam hadi getir.
Götür götür.
Hizmet et bize.
Ne?
Orada hizmetçi var, o getirsin.
Evet ya sen niye getiriyorsun?
Ben niye götürüyorum ya gerçekten yalnız? Al şunları bir şeyler. <laughs>
Benimle böyle eğlenemezsiniz. Sizi uçaktan atarım.
Üf, çekil git. Neyse arkadaşlar. Tatil vlog 3'te görüşürüz. Bye bye.
Görüşürüz.